Sevgili dostlar merhaba. Yarın da ASOF'un dahil olduğu GEF proje kapsamında toplantı için, sunum için hazırlıkları yaptık. Teknik olarak e, televizyonumuz ve laptopumuzda entegre bir şekilde yarınki sunum için eksiğimizi gediğimizi hazırladık. Tamamladık değil mi Yücel?
Doğru Tevfik abi.
Sen de sağ ol, var ol. Dün akşam çıktın geldin şeyden, e, Alaçatı, İzmir'den geldin.
Evet. E, İzmir'den, Alaçatı'dan geldim ben de.
Orayı kapattın dükkanı. Ayağının tozuyla tabii ASOF'ta bizde şey bitmediği için, e, proje ve faaliyet bitmediği için sağ ol, var ol. Ali Sen abi de teşekkür ederiz. O da gitti. E, <clears throat> teknik olarak eksiklerimiz vardı. Kablolarımızı falan tedarik etti. Vallahi şey de güzel. Özden Hanım'ın da eline sağlık. Birol abinin, Özden Hanım'ın. Yarın güzel bir sunum yapacağız. Bu şu ana kadar yapılan küçük küçük e, <clears throat> faaliyetlerin videoları orada bir sunum yapılacak.
İnşallah.
Evet, her şey tamam. Biz yine hazırlıklı bir şekilde şeylerimizi yapalım, testlerimizi yapalım. Yarın orada e, mahcup olmayalım.
Tabii ki bu arada gelmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Ama <clears throat> evet, yarın
Nerede yapılıyor?
CerModern'de, Sıhhiye'de.
CerModern, Sıhhiye'de, Adliye'nin arkasında.
Evet, adliyenin hemen arkası.
Zaten paylaştık bütün şeyde, sosyal medyalar platformlarında. Evet, rastgele görüşmek üzere.
Rast gelsin.